Konuşacak başka saat bulamadınız da mı? Bizim konuşmamızla aynı saate konuşmanızı denk getirdiniz. Biz ne yaptık? Hiç istifimizi bozmadık. Hodri meydan dedik. Ve sonuçta cumartesi günü Gaziantep'in ulaşımı en zor meydanlarından birindeydik. Ama on binlerce insan akın akın oraya geldi. Muhteşem bir katılımla mitingimizi gerçekleştirdik. Sonra ne yapacaklarını şaşırdılar. Bu sefer de mitingin ardından kara propaganda ile saldırmaya devam ettiler. Ben buradan onlara sesleniyorum. Ne yaparsanız yapın. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Cumartesi günü Gaziantep halkı o meydandaydı ve tüm gerçeği olduğu gibi gördü. Herkes gördü. İnşallah seçim günü geldiğinde de o günün akşamında sonuçlar açıklandığında da tüm Türkiye gerçeği görecek. Seçim akşamı herkes Deva Partisi'nin gerçek gücünü görecek inşallah. Hiç merak etmeyin. Seçimlerden öyle bir sonuç çıkacak ki ülkemizdeki bu parti devlet sistemine, bu partili devlet sistemine son vereceğiz. Biliyorum ki milyonlarca insan oy kabinine girdiğinde özgürlük için, adalet için, demokrasi için, zenginlik için mührü damlaya basacak. O mühürlerin sesi de Beştepe'nin duvarlarını titretecek. İpin ucu da, kantarın topuzu da kaçtı arkadaşlar. Ve değerli arkadaşlarım bakın biz adil bir rekabet içinde yarışmıyoruz şu anda. Medya ambargosundan valilik engellerine kadar her türlü haksızlıkla karşı karşıya kalıyoruz. Devletin tüm olanaklarının bize karşı seferber edildiğini de görüyoruz. Biz de onlara diyoruz ki elinizden geleni ardınıza koymayın. Ne biliyorsanız yapın diyoruz. Bakın geçen gün birisi çıkmış konuşuyor. Neymiş? Ülkede kimseye tweet attı diye soruşturma açılmıyormuş. Mesele tweetin içinde yazanlarmış. İçi boş tweet önerecek hale geldi bunlar ya. Bir kere daha gerçekten bu deha karşısında şapka çıkarılır. İçi boş baklavayı gösterdiler, yetmedi. İçi boş tostu gösterdiler, yetmedi. İçi boş benzin deposunu gösterdiler, yetmedi. Şimdi de içi boş tweet istiyor bunlar ya.
Daha geniş bir kesimi sayıca az kesimin üzerine tahrik ediyor. Bu siyaset değil arkadaşlar. Bu her gün kendine yeni bir düşman belleyerek ülkeyi yönetmeye çalışmak siyaset değil. Bir de öbürü var biliyorsunuz. Krizlerin ortağı. Kim olduğunu biliyorsunuz. Bahçeli. Biliyorsunuz iki bin bir krizinde bankalar batarken, esnaf borca gömülürken, Başbakanlık binası önünde yazar kasa fırlatılırken de kendisi iktidarın ortağıydı. O günkü üçlü koalisyonun ortağıydı. O dönemde gecelik faizler ta yüzde yedi bin beş yüze çıkmıştı. yedi bin beş yüze. Evet, o hükümette Bahçeli ortaktı. Geldik evvelallah çözdük. Ama Bahçeli şimdi hükümete yine ortak ve ülkede yine kriz var. Şaşırmıyoruz. Ve biz yine geleceğiz ve yine biz çözeceğiz. Bunu biz halledeceğiz. Biz, değerli arkadaşlarım bakın, mütevazı olmamıza gerek yok bu konuda. Biz kriz çözmeyi biliriz. Biz ülke yönetmeyi biliriz. Milletimiz de bizim bu işi iyi bildiğimizi bilir. Geçenlerde de söylediğim, tekrar ediyorum. Biz bu ülkede iki büyük ekonomik krizi çözen bir ekibiz. Biz bu ülkede Avrupa Birliği sürecinde hukuk, adalet, insan hakları, özgürlükler ve demokrasi konusunda sessiz devrimi gerçekleştiren insanlarız. Ülkede yaşayan herkesin yaşam standartlarını yükselten, milli gelirimizi dörde katlayan bir ekibiz. Ne demişler? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Biz yaptığımız işleri ortaya koyuyoruz. Alnımızın akıyla, başımız dik olarak bunları ortaya koyuyoruz. Eğer varsa böyle Türkiye'de iki krizi çözmüş bir ekip, buyursunlar gelsinler çözsünler. Ama yok. Yapamazlar. iki bin bir iki bin iki krizini nasıl çözdüysek, iki bin sekiz iki bin dokuz krizini nasıl çözdüysek, bu ülkede demokrasiyi, hukuku nasıl yükselttiysek, bu krizi de evvelallah biz çözeriz, hem de altı ayda çözeriz inşallah. Bakın arkadaşlar, şu anda devlet de millet de borca batmış durumda. Merkez Bankası bile borçlu ya. Merkez Bankası. Ülkenin para basan kurumu.
Sıkıştıkça parayı basabilen kurumu borca batar mı? Ama bunlar bunu da becerdiler. Net döviz pozisyonu şu anda eksi altmış milyar doların dahi altına düşmüş durumda Merkez Bankası'nın. Ne yapıyorlar? Merkez Bankası'nın hazırda nesi var nesi yoksa cayır cayır arka kapıdan sattılar, tükettiler. Daha sonra tuttular dışarıdan swap anlaşmalarıyla aldıkları altmış milyar dolarlık borcu da o dövizi de arka kapıdan sata sata tükettiler. Tam bir miras yedi, tam. Şimdi satacak döviz kalmayınca para basa basa enflasyon da artık iki haneyi bırakın üç haneyi rakamlara yükselince sıkıştılar kaldılar. Ekonomide deniz tükendi. Hazıra daha dayanmaz. Şimdi ne yapıyorlar? Ekonomi dışındaki alanlarda kendilerine yeni alanlar, yeni maceralar arıyorlar. Acaba ekonomi dışındaki bazı alanları biz istismar edip ekonomik sorunun üzerini kapatabilir miyizin derdine düştüler şu anda. Biz bu oyunu gayet iyi görüyoruz. Ve bununla ilgili daha söyleyeceğimiz çok şey var. Zamanı gelince bunun hepsini konuşacağız. Kimse bu milleti aldatmaya çalışmasın. Kimse bu millete ödediği bedeli, ödettirdiği bedelin, bu yaptığı yanlışların üzerini kapatmak için bu millete daha ağır bedeller ödetmeye kalkmasın. Değerli arkadaşlarım, şu anda bakın Türkiye gerçekten tarihinin en derin ekonomik krizlerinden birini yaşıyor. Millette nakit kalmıyor. Kimse ay sonunu getiremiyor. Herkes ihtiyaç kredisi, kredi kartı borcu sarmalına girmiş durumda şu anda. İşte B D D K açıkladı. Sadece bir haftada toplam borcu bu milletin şirketiyle, şahsıyla, kredi kartıyla toplam borcu sadece son bir haftada yüz otuz iki milyar lira artmış. Ve toplam borç bu ülkede insanların toplam borcu beş trilyon yedi yüz yetmiş altı milyar dokuz yüz doksan beş milyon liraya çıkmış. Bakın beş trilyon yeni parayla beş trilyon. Seçimleri kazandıktan sonra ise ülkemizi asla bir öfke, rövanş ortamına teslim etmeyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Hırgür çıkmayacak. Kaos olmayacak. Bazıları böyle alttan alta bu dedikoduları yayıyor olabilir. Hiç endişeniz olmasın. Huzur içerisinde, barış içerisinde böyle tereyağından kıl çeker gibi bir iktidar değişikliği olacak Türkiye'de. Ve kazanılmış hakları sonuna kadar koruyacağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın.